Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına yeni bir Fenerbahçe efsaneveli efsaneleri kariyeriyle karşınızdayım. Arkadaşlar ligdeki kötü gidişimizi bir önceki bölümde bir tık da olsa düzeltebilmiştik. İstiyorsanız bu bölümde ee, şöyle bir size istiyorsanız ben bir puan durumunu göstereyim. Şöyle üç takım aynı puanda on sekiz, on sekiz, on sekiz City, Liverpool ve e, United arkadaşlar. Bu takımlar altıda altı yapmışlar. Çok ilginç. Manchester City sadece bir gol yemiş. Bize ilk, ilk maçta üç tane atmıştı. Biz de dokuzuncu sıradayız. Şu anda sekiz puanımız var. E, burada e, aramızda on puan fark var. Liverpool'la ve City ile aramızda on puan fark var. Kaybetmeden devam etmemiz gerekiyor. Ama Şampiyonlar Ligi'nde almış olduğumuz güzel, güzel galibiyette hiç olmadı bize biraz moral verdi. Söylediğim gibi kaybetmeden devam edeceğiz ve en üst sıralara doğru tırmanmaya devam edeceğiz. Hadi bakalım kariyerimiz başlasın. Biliyorsunuz sizle daha önce konuşmuştum kupa maçlarını simüle edeceğiz diye ve e, Carabao Cup'ta Watford'la oynuyoruz. Şöyle bir bakalım hangi kadroyla çıkalım. Benim birinci kadrom zaten kendi kadrom. Yani şu kadroyla ben oynuyorum. O yüzden şöyle bir Hooijdonk'lu, kayıtlı falan sollu bir kadro olabilir mi? seksen iki Ozan Tufan oynuyor, olmasın. David oynuyor, Gökhan Gönül, Uça, Lugano. Yani şu olabilir. Hadi bakalım maçı simüle edelim. Hızlı simüle et. Maçı simüle ettik. Watford'a karşı sıfır sıfır penaltılarla Watford bizi <laughs> geçti arkadaşlar. Tebrik ediyorum Watford'ı. Kaçan penaltılarımıza bakar mısınız arkadaşlar? Kaçan penaltılarımıza bak. Roberto Carlos penaltı kaçırmış. Ondan sonra Anelka penaltı kaçırmış. Ondan sonra David ee, kim kaçırmış başka ya? Ulan Anelka, ulan Carlos, neyse. Bu arada bakar mısınız? sekiz tane şutum var. yedi tane fırsatım var. yüzde altmış üç topla oynamam var. Ama gol atamamışım. Yani kupada eğlenmek benim de biraz işime geldi, onu söyleyeyim. Çok maç oynamak istemiyorum çünkü çok yorulsun istemiyorum oyuncularım. Hiç olmadı, daha iyi oldu bizim için. Oyuncularımızdan bazı mesajlar var. Diyor ki hocam üzgünüm ama bir şey söylemek gerekiyor. En önemli maçlardan olmak nefret ediyorum. Son maçta beni oyundan almasaydınız bilmem ne falan filan. Ee, bir dahakine telafi ederiz diyelim. Çünkü Ortega bizim için önemli. Ee, takıma fayda olabileceğim herhangi bir mevkide oynamaya hazır olduğumu söyledim. Kendim mevkide oynamam şart değil. Sadece sahada olup takıma katkı vermek istiyorum. David de merak etme aklımdasın diyelim. David de bize böyle bir şey, şekilde geldi. United'a karşı oynayacağız. Manchester United, Manchester United'ın e, sahasında Old Trafford'da oynayacağız. Cavani, Rashford, Fernandes, Greenwood oynuyor. Greenwood yavaş yavaş e, şey almaya başlamış, sahne almış. Fred, Van den Beek, Lindelöf, Maguire ve Telles oynuyor. Biz de şimdi şöyle bakalım ana kadromuza. Şimdi biz de burada bu kadroyla çıkalım ya da çift forvetle mi çıksam? Çift forvetli taktik sanki biraz daha iyi gibi. Orta sahada çok yalnız kalıyorum ama Kayt orada, Emenike, Van Persie ikilisi her zaman iyi. Volkan Demirel kalede. Şuraya biraz bakalım. Son maçlarda Volkan iyi oynuyor ama Rüştü'ye bu maçta daha fazla ihtiyacım olacak. Uça, Gökhan, Alves'in yerine Uça burada. Roberto Carlos, Suto, Kayt e, yerine David olabilir mi? Çünkü David oynamak istiyordu az önce. David'i koyalım. Yedeklerimize bakalım. Orta mutlaka olması lazım yedeklerde. Çünkü gerçekten çok çok iyi. Evet, takımım hazır arkadaşlar. Stoch, Alex, David, Emenike, Van Persie, arkalarında Emre var. Emre bu maçta tek başına kaldı orada. Çok zorlanacak ama Emre'sin sen, yapacaksın. Evet.
Please make some noise as we welcome the two teams to the pitch.
Güzel bir stat. Old Trafford. Bakalım bugün burada neler bekliyor bizi. Evet, tribünler tıklım tıklım. Şu anda taraftarları görüyorsunuz. Robin van Persie eski arkadaşlarının eskiden oynadığı statta yeniden şu anda Robin van Persie aynı statta şu anda. Taraftarlar Robin van Persie'ye ilgi gösteriyorlar maç öncesi. İnanılmaz bir maç olacak. Kazanan biz olalım. Hiç olmadı önümüzdeki bir takımdan daha fazla puan almamız lazım.
Thank you, Old Trafford. Enjoy the game.
Haydi çocuklar, güveniyorum size. Haydi koçlarım benim. Çok tehlikeli cihaz aslında Rashford'a ama offside taktiği yapmıştık orada ve işledi. Yürü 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 yürü. Yürü oğlum. At pası. Emenike. Alex'e baktı. Alex. Kendi gitmek istiyor Alex. Çekti. Orta sahaya doğru döndü. Orta sahada iyi paslaşmalar. David'den şimdi Robin van Persie. Robin van Persie Roberto Carlos gördü. Roberto Carlos ceza sahasına baktı. Robin van Persie gir içeri. Attı ortayı. Emre vurdu olmadı. Miroslav Stoch. Baktı şöyle. Roberto Carlos'u kaç diyor. Aa, hata yaptı Miroslav Stoch ama kendi topunu tekrar aldı. Miroslav Stoch. Şimdi orada Anelka var. Emenike var. Robin van Persie geçmedik. Sakin. Stoch al onu bunu. Çok güzel döndü be. Şimdi uzun bir top gelir mi? Roberto Carlos hızlı bir oyuncu. Roberto Carlos kendi önüne açtı. Roberto Carlos gidiyor. Roberto Carlos arka direğe baktı. Emenike var orada. Roberto Carlos son çizgi. Robin van Persie bir şut. Aa, Alex ne yapıyorsun? Alex ne yaptın? Çok tehlikeli. Bindirdiler kanattan. Alves. Teles. Alex Teles çok tehlikeli atak. Ceza sahasında çektirmeyin şutu. Hayır. Of. Şimdi yürü, şimdi yürü David, yürü. Kontraya yürüyün. Bıraksana oğlum beni. Yürü Sto. Yürü Miroslav. Yürü Miroslav Sto. Yürü koçum benim. Miroslav Sto. Ah penaltı hocam. Ah ayağım. Rashford gitmeye çalışıyor. Şöyle baktı Rashford. David geldi. Gökhan Gönül orada. Emre gel. Gel Emre. Oo, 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 oo. Edinson Cavani bir sıfır öndeler. Orada bir anda engel olamadık ve golü yedik.
Goal for Manchester United.
Stoch şimdi. Stoch. Van Persie. Şimdi araya Alex'e. Aa! Al oğlum. <clears throat> Rashford açık arıyor şu anda Gökhan'ın karşısında. Bomboş pozisyonlar. Ceza sahası içinde Emre geldi. Müdahale yaptı Emre. İkinci pozisyon. Out. Aa, korner verdi hakem. Düştü. Aman. Aman düştü.
Yürü oğlum. Yürü şimdi be. Yürü koçum benim be. Yürü Miroslav Stoch. Yürü oğlum benim. Miroslav Stoch gole gidiyor. Miroslav Stoch. Vur koçum. Oğlum nereye vuruyorsun üstüne ya? Ya niye üstüne vuruyorsun ya? Şuraya bak ya. Köşe bomboş ya. Bakacağım. Evet bakın. Köşeye vuruyorum bakın köşeye. Top köşede üstüne gidiyor ya. Köşe abi bak köşe. Ben köşeye vuruyorum bak köşeye vuruyorum. Top nereye gidiyor mu? Hadi oğlum. Hadi aslanım be. Hadi Lugano. Hadi Lugano. Arka direk. İndir Lugi. Miroslav Stoch.
The referee has indicated there will be a minimum of one minute of added time.
Bitecek. Bitecek. Yürü. İkinci pozisyon David. Van Persie. Offside yok. David. Van Persie. Ceza sahasına girdi Van Persie. Şimdi orada bir karambol uzaklaştırdılar. İlk yarının son düdüğü çalmak üzere. Ve hakem ilk yarıyı bitirdi bir sıfır. bir sıfır mağlubuz United'e karşı. Mutlak kazanmamız lazım. Mutlak kazanmamız lazım. bir sıfır mağlubuz. Evet, Emenike'nin yerine Musa Sow'u sokalım mı? Anelka'yı mı sokalım? Anelka girsin. Ee, Anelka'yı sağ açığa koyalım pardon. Anelka. David'in yerine buraya bir Serhat Akın sağ forvet diyor ama oynar mı? Eksi beş oynuyor, Allah kahretsin. Okocha oynar mı? Okocha da oynamaz. Ortega oynar mı? Ortega eksi üç de oynuyor ama Ortega yani burada eksi üç eksi üç bir şeyler yapar ya Ortega. Alex burada, Emre arkada. Emre çok boş kalacak ama Ortega, Ortega'nı ya bakıyorum şöyle bir diyeceksiniz ki santrafor olarak Serhat oynar mı? Serhat da bir şeyle kalıyor. Anelka oynar ya. Çünkü Anelka eksi bir ile oynuyor. Oynar arkadaşlar burada Anelka. Okocha burada. Oraya bir Ortega yapalım. Ortega da sağ geçsin. Ya da Ortega Alex'in yerine geçsin. Buraya Okocha geçsin. Tamam. Ortega çünkü biraz daha driblingli Alex'e göre. Ve ikinci yarı hazırım. Haydi ikinci yarı. Ceza sahasında çok tehlikeli. Rashford geldi. Lugano'yu geçmeye çalışıyor Rashford. Ya dokunsam penaltı olacak. Dokunamıyorum işte o yüzden ya. Oha! Oha! Tehlikeli yere Anelka geldi uzaklaştırdı. Hadi Sto. Yürü oğlum. İçeride kimse yok mu abi? İçeride kimse yok ya. Sto. Sto bir şut fake. Döndü. Şimdi içeri oynayacak. Ortega. Dışarı. Robin van Persie. Roberto Carlos ceza sahasına girdi. Roberto Carlos. Vur koçum benim. Kaleci kurtardı. Sağlı sol ataklarımız devam ediyor.
Soccer.
Hadi Uche. Hadi Uche be. Hadi Uche be. Hadi Uche. Ne kaymış. Hadi Anelka koçum benim. Uçu zannettim Anelka'mış. bir bir yaptık. bir bir yaptık. bir bir oldu. İşte bu. Helal koçlarım benim. Aferin. Anelka bir bir yaptı. Sever. İngiltere standlarını sever. United standlarını sever. Müthiş orta Ortega'dan. Anelka bomboş kaldı. Çok güzel vurdu bir bir. bir bir oldu.
Haydi daha maç bitmedi çocuklar. Bir gol lazım bize.
United coming off the pitch, number seven, Edinson Cavani, to be replaced by number nine.
Cavani çıktı. Yerine biri girdi, görmedim. Kim girdi yerine? Martial girdi. Çabuk oğlum Lugano. Anelka. Şöyle baktı. Robin van Persie tekrar Anelka ceza sahasında Anelka. At koçum. Aa, Ortega vurulup. Robin van Persie. Robin van Persie yine kaleci. Yine kaleci, yine kaleci. Oynamaya başladık ama kaleci izin vermiyor. Okocha. Sıyrıldı Okocha. Ceza sahasına girdi. Arka direkte Robin van Persie var. Ceza sahası. Bir orta. Robin van Persie yine kaleci. Yine kaleci. Oynadı dışarı. Şimdiden yukarı. Orada kim var? Miroslav Stoch artık yeter. Yeter. Yeter artık. Dakika seksen bir. Yeter artık. Öyle şükür ya. United'da iki bir öndeyiz. İngiltere'de United'ın sahasında Old Trafford'da iki bir öndeyiz. Old Trafford'da iki bir öndeyiz. Bu baskı golü getirmesi lazımdı. Arkaya harika girdi. Miroslav Stoch bu sefer attı Stoch. Bu sefer attı Miroslav Stoch. Müthiş bir gol. Tekrar izliyoruz Miroslav Stoch'un inanılmaz şutu ve iki bir öndeyiz şimdi. Gol yemiyoruz çocuklar. Son dakikalar şimdi bir oyuncu değişikliği yapalım. Çünkü oynamayanlar var. Anelka, Van Persie. Van Persie kal orada. Stoch'un yerine Musa Sow olur mu? Olur. Aa, kalmamış oyuncu değişikliği, tamam. Hadi çocuklar gol yemiyoruz. Aman çocuklar gerekirse zamanı oynayalım. Ya yapma hocam, ne faul Allah aşkına ya. Buradan atar mı? Sanmıyorum ya. Hayır. Of. Of dedim bir anda. Oha, prese gelmişler. Sakin.
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Okocha şimdi yürü. Okocha oğlum Gökhan hadi. Okocha'dan süper bas. Gökhan Gönül'den süper bas. Okocha içeri girdi. Robin van Persie arka direkte. Kaleci De Gea. Hakem üç dakika dedi. İkinci dakika da bitti. Aman oğlum. Aman oğlum Uche. Emre. Okocha. Şöyle bir baktı. Tekrar aldı. O ceza sahasında Okocha. Bir şut kaleci. Bitti hocam, bitti. Hocam bitti. United'ı iki bir yeniyoruz. United'ı iki bir yeniyoruz. Oh be. Oh be. Oh be. Gollerin adı bir tanesi Miroslav Stoch. Uf, burada yalnız. Oo, burada yalnız. Büyük bir penaltı vermemiş hakem. Büyük penaltı vermemiş. Büyük bir penaltımız verilmemiş, onu söyleyeyim arkadaşlar. Ve United'ı on bir şuta beş şutla yeniyoruz. Nicolas Anelka man of the match olmuş, bir gol attı. Asist yaptı mı? Van Persie atmış e, asisti, bir gol. E, Ortega'dan bir asist var. Alex kaç oynamış bakalım mı? yedi ile Ortega yedi nokta üç oynamış. David altı nokta iki, Emenike altı nokta üç, Lugano üçe aynı, Rüştü beş buçuk, Rüştü daha iyi olman lazım. Gökhan da iyi. Arkadaşlar buradan e, galip geliyoruz ve maç sonu röportajı.
İlk yarıda attığınız golü skoru bildiğiniz zor. E, bugünkü maçta fark yaratan neydi? E, fark yaratan daha iyi olan taraf bizdik diyelim. Evet. Yalnız falan filan zor bir maç diyor. Her maç zordur diyelim. Şöyle bir şey yapalım. Her maç zordur. De Gea bugün harika gol atmak kolay değildi. Ondan e, kendi oyunumuzu oynadık diyelim. Evet arkadaşlar, röportajımızı da verdik.
Yeah, no further.
Takımımızı daha mutlu yaptık. Ve şimdi önümüze bakma zamanı geldi. Yine bir Şampiyonlar Ligi mi? Selam hocam, son zamanlarda falan filan. Roberto Carlos ne diyorsun canım? Ee, söyleyelim konusunda konuşmak için e, hemen düşünelim. Evet arkadaşlar, harika bir galibiyet aldıktan sonra yolumuza devam ediyoruz. Ben de bu arada şeyleri yaptım. Ee, siz söyleyin. Ee, sözleşmeleri yeniledim <clears throat> bütün oyuncularla. Ve Sevilla maçının e, basın toplantısındayım.
Les agradecemos su paciencia. Las preguntas empezarán en...
Evet, Sevilla'ya karşı daha önce İspanya'da penaltılarla e, Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinden yarı finale mi yükselmiştik? Yok, son altıdan çeyrek finale yükselmiştik sanıyorum. Ee, şöyle bir bakalım. Sevilla takımı nasıl oynayacak? De Jong, İdrisi, Campos, Rakitic, Fernando, yani Kaude falan filan. Çok da iyi bir takım değil. Bence ben şu anda daha iyi bir takım gibi görünüyorum. Bu taktikle oynamaya devam edeyimmiş. Önce şununla mı başlayalım? Yani bu taktikte orta saham çok boş kalıyor. Ee, Emre tek kalıyor orada. İki tane orta saham olmuyor. Ee, ama ileride çok iyi hücum edebiliyorum. Ama bence bu taktik şimdi deplasmanda bu daha iyi bir taktik diye düşünüyorum. Şunu da oynayalım. Şimdi yorulan oyuncularımız var. Mesela Robin van Persie yerine Pierre van Hooijdonk olur mu? Uzun boylu. Ee, olabilir. Miroslav Stoch yerine buraya bir Musa Sow olur bu maçta. Anelka yerine Serhat olur mu? Olur. Serhat da oynamıyor bayağıdır. Alex, Appiah, Uche, Gökhan Gönül. Gökhan'ın yerine buraya bir Ozan Tufan yapalım mı? Yapalım. Artık Ozan'cığım oyna artık da. Sağ bek olarak oynayabilirsin. Yani pozisyon sağ bek aslında Ozan'ın sağ bek şeyi var diye biliyorum ama e, yine de oynayamıyor. Eksi iki düşüyormuş ama Ozan Tufan bana lazım. Volkan Demirel, Lugano, Uche, Uche yerine Alves. Alves de bayağı oynamıyor. Appiah, Emre. Emre hep oynadı. Appiah'la Christian Baroni biraz değişimini oynayabilir mi Emre'nin yerine? Ama Emre bana lazım ya. Alex'in yerine de Ortega'yla başlayacağım. Alex ikinci yarıda girsin. Ortega çeksin fişi. Roberto Carlos yorulmuş. Ümit Özat'ı da Roberto Carlos'un yerine koyalım arkadaşlar. Tamamdır, hazırız ve maçımıza başlayabiliriz. Evet, harika bir stattayız şu anda. İki maçtır deplasmana dönüyoruz. Kendi sahamızı özledik bayağı bir. Sevilla'nın sahasında Şampiyonlar Ligi'ne iyi başladık. üç puanla başladık.
Pues llegó la hora del partido.
Aynı şekilde devam ettirmek istiyoruz Şampiyonlar Ligi'ne.
Recibamos a los jugadores como se merecen.
Özlemişiz biz de. Biz de özlemişiz. Lugano şu anda görüntüde.
Aquí va el once de inicio del Sevilla Fútbol Club.
Tribünler, Sevilla tribünleri iyi tanırlar. Bu kadroyu iyi tanırlar.
Con el uno, Patrick.
Özellikle bu kadroda bulunan Alex'i, yine bu kadroda bulunan David'i.
Con el dieciséis, Jesús Navas.
Kimler vardı o zaman?
Con el veinte, Diego Carlos.
Kejman vardı, Semih vardı, David vardı, Uğur Boral vardı. Ee, Van Hooijdonk yoktu. Serhat Akın şu anda, Ortega şu anda görüntüde ve ilk yarı, ilk düdük, maç başladı.
Arriba este Ramón Sánchez Pizjuán. Esto empieza ya.
Alves geldi oraya, almaya çalışıyor Alves, izin vermediler. Şimdi orada Ozan Tufan geldi, topa dokundu, müdahale yaptı, ceza sahası içeri çok kritik. Orada uzaklaştıralım çocuklar. Uzaklaştırdık. Ama tehlikeli atakları devam ediyor. Şimdi ceza sahasına doğru Gurdel.
Bomboş pozisyon var. Ceza sahasına kendi baktı. Şimdi sırada kendisi gidiyor. Penaltı istiyorlar. Aman oğlum. Jesus Navas hala oynuyor mu ya? Baskı altındayız hala. Orta geldi. Oo, top havada. Ozan ne yapıyorsun? Şöyle bir baktı. Emre Belözoğlu. Güzel pas atmaya çalıştı ama geldiler, araya girdiler. Lugano şimdi. Kaçırabilecek miyiz orada Serhat'ı? Serhat'ı kaçırabilecek miyiz? Serhat o bizden aldı. Serhat Akın gidiyor. Serhat Akın. Kaleciye karşı karşıya Serhat. Kendi vuracak. Serhat vurdu. Ah be Serhat. Halbuki bunları yaparsın Serhat ya. Çok tehlikeli. Ceza sahasına doğru baktılar. Şöyle bir içeri doğru bakıyor. Baskı istiyorum. Geçti. Ceza sahasına. Aman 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 Volkan. Oralarda hata olmasın. Emre yat. Çok iyisin. Şimdi Emre. Emre Belözoğlu Musa Sow'un önüne müthiş pas. Offside var mı? Hakem baktım. Oynayın diyor İtalyan. Oynayın diyor. Musa Sow içeri girdi. Musa Sow. Robin. Aa. Pierre Van Hooijdonk içeride ama çok geriden geliyor ya. Kim atmıştı bizim golümüzü? Pierre neredesin oğlum Pierre? Sen buradan atarsın Pierre'cim şuradan. Pierre Van Hooijdonk'a doğru. Ceza sahasına Pierre Van Hooijdonk çıktı, indirdi. Olmadı. Bizde kalsın. Hakeme baktım. Offside yok diyor. Şimdi Appiah ile çıkmaya çalışıyoruz. Pierre Van Hooijdonk'un önüne atabilecek miyiz? Pierre Van Hooijdonk. Serhat'ın önüne. Serhat çok hızlı. Serhat Akın. Serhat yürü koçum. Yürü Serhat. Ceza sahasında Ortega var. Ortega doğru. Ariel Ortega. Kaleci. Ariel Ortega kaleci. Lugano buradan indirir misin şuradan? İndirirsin be. İndir arkaya. Ümit tek kalıyor orada. Ümit. Müdahale yaptı Ümit. Abi adam bırakmıyor ki topu oynayayım. Hadi Ümit Özat. Ümit yine müdahale yaptı Ümit. Ümit Özat orada sinirlendi. Oo. İşte en sevmediğim pozisyonlar dediğim anda Emre'yi kaptık. Yürü oğlum be. Yürü koçum benim be. Şimdi Pierre Van Hooijdonk'tan güzel pas. Musa Sow gole gidiyor. Musa Sow. Musa Sow gole gidiyor. Musa Sow. At artık bunu. Musa Sow. Ortega'ya versek belki gol olabilirdi ama Musa kendi düşündü kaleye. Kanatlardan aslında iyi servis yapıyor Hooijdonk. Kanatlara. Ama geçmiyor bunlar. Aha son atak benim. Ya hemen bitirir tabii. Ben aldım ya bitirir. İkinci yarıda yeniden beraberiz. Ortega.
Şöyle baktı Ortega kendisi. Yürü oğlum Musa. Harika bas Musa'ya. Musa ceza sahasında Pierre Van Hooijdonk var. Pierre Van Hooijdonk'tan bir tane daha. Şimdi Ariel Ortega. Ah, yandan out. Neleri kaçırıyoruz neleri. Ariel Ortega plaseyi vurdu. Oy ay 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 ay. Appiah şimdi Serhat Akın. Ozan'a gel diyor Ozan'a. Ozan'a gel diyor Serhat. Serhat bir daha aldı topu. Serhat yürü koçum benim Serhat. Hızlı oyuncu Serhat. Ceza sahasına baktı. Musa Sow arkada. Musa Sow. Ortega aldı Serhat'ın önüne. Serhat ceza sahasında. Offside var mı? Hakeme baktım. Ah, ah, ah. Çok güzel girdim ama. Evet artık oyuncu değişikliği yapma zamanımız geldi. Pierre Van Hooijdonk'un yerine biraz daha hızlısını almam lazım. Oraya bir Emenike olur. Ee, şimdi Ortega'nın yerine Okocha olur mu? Okocha girer Ortega'nın yerine. Uche, Roberto Carlos. Stoch yok değil mi? Musa Sow orada kötü oynadı. Roberto Carlos'u ileri alsak mı acaba diye düşünmüyor değilim Musa Sow'un yerine. Musa Sow çünkü orada çok top kaybı yaşadı. Roberto Carlos'u ileri alıyoruz. Roberto Carlos ileride oynayacak. Haydi bakalım. Aha yürü şimdi Serhat. Serhat yürü koçum. Serhat yürü oğlum. Serhat artık at şunu. Ya.
Al partido un jugador sevillista. A descansar a la banda con el seis, Rubén.
Direkt orta. Lugano vur koçum benim. Lugano çıktı kafaya, olmadı.
Entrará en el
Yukarı. Yürü oğlum. Roberto Carlos ceza sahasında sol ayağıyla vurdu kaleci yine. Çok sinirli Roberto Carlos.
sevillista.
Serhat geldi.
Sale del terreno de juego con el nueve de Jong.
İstedi Serhat. Şöyle baktı ceza sahasına. Arka direkte Lugano'yu gördü.
Le sustituirá con el once, Munir.
Serhat. Şimdi Ümit Ozat'ta en arka direğe bir orta. Orada Roberto Carlos var. Roberto Carlos plase vurdu. Oo! Roberto Carlos'un plasesi inanılmaz bir yerden. Bakar mısınız? Ay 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 ay. Yalnız var ya, seviye ya futbol dersi veriyoruz. Futbol dersi. Ama istediğin kadar ders ver, gol atmadıktan sonra hiçbir anlamı yok. Gol lazım. Şimdi Emenike gole gidiyor. Emenike ceza sahasında. Emmanuel Emenike. Gol geldi. Emenike attı golü. İşte bu. Emenike attı. Hızlı oyuncuyu soktuk. Dakika seksen artı. Emenike'nin golü. Pası kim attı? Okocha mı? Bakar mısın? Müthiş bir pas. Şöyle baktı. Offside itirazları. Emmanuel Emenike bir sıfır. Emenike. Şimdi gol yemememiz lazım arkadaşlar. Ne olursa olsun. Şimdi gol yememiz lazım. Emre yürü. Emre yürü. Aldı Emre. Verkaç yapmak istiyor ama Roberto Carlos. Kaptırdık. Oo çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Carlos yürü.
Lugano var Allah'tan be. Allah'tan Lugano var be. Emre, Roberto Carlos şimdi o çizgiden kendi gitmek istiyor Roberto Carlos. Roberto Carlos içeri baktı. Emanuel Emenike. Oh! Emenike vur. Gol! İlk pozisyonda kaleci. İkinci pozisyonda Emenike. Yine attı golünü Emenike. Geldi, iki tane birden salladı. İki tane birden salladı Emenike. Müthiş aldı. Roberto Carlos'u ileri almakla ne kadar doğru bir şey yapmışım ya. İlk pozisyon vurdu kaleci. İkinci pozisyon göğsünü aldı vurdu. iki sıfır. iki sıfır. Bir daha Emenike. Bir daha Emenike. Bir daha Emenike. Emanuel Emenike. Hat-trick yapıyor. Girdi. Hat-trick yaptı. Emanuel Emenike. Şöyle mükemmel bir pas aldık. Harika. Müthiş. Bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Hat-trick yapıyor. Emanuel Emenike şu anda Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı olabilir. Kazanan Fenerbahçe deplasmanda üç sıfır. Bu kadroyu yeneceğini mi zannetti Sevilla? Emenike geliyor topu almaya. Hocam ver diyor. Topu alıyor. Tebrik ediyor Emenike. Ve üç sıfırlık net bir skor ama mahvettim abi. Mahvettim. Kaleme getirmedim. Bu ne? üç şutu var. Bu ne? üç şutu var. Emenike on almışsın. Koçum benim. Emenike on. Abi gol üç tane. Ee, asist Appiah bir, Okocha bir, Roberto Carlos bir. Ee, üç sıfır kazanıyoruz. Şeylere bakalım, reytinglere bakalım. Sov yedi nokta iki aslında daha, bence daha az olması lazım. Çok gol kaçırdı. Ortega e, fena değil. Emre sekiz nokta yedi. Emre mükemmel oynadın. Ümit Ozat her oynadığı maçta süper oynuyor ya. Ozan aferin oğlum. Şimdi Okocha diyor ki beni oynattığın için teşekkür ederim hocam diyor. Şimdi biz dokuz maçta on bir puana geldik. Şimdi yukarıdakiler kaybetti mi? Ee, evet. United'ı ben yendim. Liverpool da kaybetmiş. Ama City e, kaybetmeden gitmeye devam ediyor arkadaşlar. yedi maçta sadece üç gol yemişler. yirmi bir puanları var. Ben kazandım bu arada. Kazandığım için on bir puanım var. Ee, ikincilere bakarsam yedi puan fark kaldı Liverpool'la United arasında. Ee, A Chelsea'de on sekiz puana gelmiş. Abi yukarısı ya İngiltere Premier Ligi'nin en üst sıraları çok çok şey ya, zor. Böyle bir takvimimize bakalım arkadaşlar. Bir sonraki maçımız ne zaman? Bir sonraki maçımız iç sahada Chelsea'yle oynayacağız. Kendi sahamızda oynayacağız Chelsea maçını. Önemli bir maç olacak. Ne zaman tabii ki bir sonraki bölümde. Arkadaşlar çıkmadan like'a basmayı unutmayın. Bu arada bazen video atıyorum. Nerede kaldı yeni bölüm diyorsunuz arkadaşlar. Çünkü abone olmadığınız için ve bildirimleri açmadığınız için görmüyorsunuz. Lütfen abone olun ve bölümleri kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.